İçin uygundur.
Günaydınlar, herkese merhabalar. Korneanın sivrileşip incelmesi sonucu oluşan keratokonus hastalığı en çok gençlerde ve erişkinlerde görülüyor. Genetik yönü var ama çevresel faktörler de etkili olabiliyor. Geç teşhis edildiğinde korneada ciddi kayıplara, kornea nakline kadar gidebilen süreçler var. Bu konuda detaylı bilgileri bize Dünyagöz Hastanesi'nden operatör doktor Umut Güner verecekler. Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Leyla Hanımcığım.
Keratokonus en çok gençleri ve erişkinleri tutuyor.
Evet.
Bunu e, biliyoruz. E, nasıl bir hastalık? Önce isterseniz tarif edelim.
Tabii.
Nasıl teşhis konulur?
Keratokonus ortalama on iki ile on beş yaş arasında gençleri ergenlik dönemine geçtikleri sırada giderek artan görme kaybıyla etkileyen bir hastalık. Maalesef agresif olarak her iki gözde tutar. Çok nadiren tek göz tutar. O yüzden hep iki göz üzerinde çalışıyoruz. Ergenlik döneminde başlayan bir hastalık. Genelde polikliniğimizde aileleri tarafından okulda tahtayı veya öğretmenlerinin yazdıklarını görememe şikayetiyle geliyorlar. Hastalara gözlük veriliyor ve çok hızlı bir şekilde gözlük numaralarının ilerlediğini ve maalesef birkaç yıl içinde doğru gözlükle bile tam olarak göremediklerini tespit ediyoruz.
Hı hı.
Bu nedenle ergenlik döneminde on iki ile on beş yaş arasında gözlük ihtiyacı olan her ergen gencimizin sadece gözlük muayenesi için değil, keratokonus için mutlaka tanıda bir kornea topografisi çekilmesi gerekiyor. Çünkü sadece muayenede değil, aynı zamanda topografik olarak tanısı konan bir hastalıktır keratokonus.
Hı hı. Genellikle miyop, astigmat gibi düşünülüp, e, hipermetrop gibi düşünülüp keratokonus olduğu ortaya çıkan çocuklarımız da var.
Hı hı. Var.
Dolayısıyla bu rutin göz muayenelerinin önemi büyük ve e, oldukça dikkatli yapılması gerekiyor.
Çok. Tabii. Özellikle bu söylediğim yaş gruplarında hastamıza sadece gözlük verip göndermek aslında bizim yapacağımız en büyük hata olacak. Ailelerin de en büyük hatası mutlaka keratokonusu sorgulamak ve bir ilk muayenede bu yaşlarda ortaokul çağlarında veya lise çağlarında mutlaka bir kornea topografisi çekerek bunu muayeneye eklememiz gerekiyor. Çünkü bu yaşlarda hafif başlayabilip yirmili yaşlarda daha hızlı seyredebiliyor ve biz tanı ve tedavide geç kalırsak doğru tedaviyle bile hastamızı yüzde yüz görmeye çıkaramayabiliyoruz. Bu hastalıkta erken tanı çok çok önemli.
Hı hı. Keratokonus sürekli ilerleyen bir hastalık mıdır?
Evet. Keratokonus maalesef genetik olarak bir parça geri olsa da yer çekimiyle ilerleyen bir hastalık. Zamanla ilerleyen bir hastalık. Bu nedenle aslında hastamızın doğumsal olarak sahip olduğu ama yer çekiminin etkisiyle kliniğini onlu yaşların ortasında veren ve otuz beş kırk yaşına kadar ilerleyen bir hastalık. Bu nedenle siz otuzlu yaşların başında keratokonus tanısı koyduğunuzda aslında tedavi için çok geç kalmış oluyorsunuz. onlu ve yirmili yaşlarda tanı konup hızla tedaviye başlamak lazım.
Hı hı.
Keratokonusun tedavisini hocam biraz detaylandıralım. Tabii. Yani çoğu zaman tedavisi olmayan bir hastalık olarak da biliniyor. Hı hı. Ama biliyoruz ki bugün iki önemli tedavisi var.
Evet.
Halka tedavisi ve cerrahi tedavi.
Evet. Evet.
Hangi hastalara halka tedavisi yapılır, hangilerine cerrahi gerekir veya her ikisini de yapmak gerekiyor mu?
Hı hı. Tabii. Şimdi keratokonusta iki ana prosedür var. Bunların birincisi hastalığı durdurma, bir diğeri de hastanın daha iyi görmesini sağlayan prosedürler. Hastalığın durdurulmasını sağlayan, dünyada ispatlanmış, geçerliliği olan tek tedavi yöntemi cross-linking, yani güçlendirme, betonlaştırma tedavisidir. Bunun dışında hastalığı durduran hiçbir tedavi yok. Daha iyi görmesini sağlayan tedavi ise cerrahi olarak halka tedavisi, yani ring tedavisi, cerrahi dışında ise elbette gözlük ve özel üretilmiş keratokonus kontak lenslerinin kullanımıdır. Burada esas, esas tartışılması gereken şey hangi tedaviyi daha önce yapmamız gerekti? Bundan beş ila yedi yıl öncesine kadar maalesef birçok hastamızda önce crosslink yapıp hastalığı durdurduk ve sonra halka tedavisi denedik. Gördük ki çok doğru değil. Son beş ila yedi yıldır artık yaptığımız şey önce hastanın daha iyi görmesini sağlamak için halka tedavisi, halka tedavisinden üç ila dört hafta sonra halkanın gücü ortaya çıktıktan hemen sonra cross-linking, yani güçlendirme tedavisi yaparak görmesini bir ay içinde arttırdığınız, hızlı bir şekilde arttırdığınız hastanın hastalığını durdurup görmesini yüzde seksen ve üzerine çıkarıp hastalığı yenmek. O nedenle artık genellikle hastanın durumuna göre belki değişebilir ama genellikle önce halka tedavisi yapıp daha sonra bir ay içinde hızla crosslink yapıp hastalığı bir, bir buçuk ayda yenebiliyoruz.
Hı hı. Dolayısıyla cross-linking tedavisi hastalığın ilerlemesini durduruyor ama daha net görüş içinde mutlaka halka tedavisi gerekiyor.
Olması gerekiyor. Eğer hastalığı çok erken safhada, henüz görme kaybı yapmadan yakalayabilmişseniz, işte erken tanının önemi burada, halka tedavisine gerek kalmıyor. Erken dönemde hastayı yüzde doksan, yüzde yüz görmüş, görürken yakaladığımızda crosslink yapıp durduruyoruz. Ama maalesef ülkemizde genellikle tanı hasta yüzde otuz, yüzde kırk görecek kadar düştüğü zaman tanı konuyor. Bu nedenle biz önce halkayı yapıp yüzde otuz gören hastayı yüzde seksen ila yüzde yüz aralığında çıkartıyoruz. Hemen sonrasında crosslink'te orada hayat boyu sabitliyoruz.
Hı hı. E, hocam keratokonus hastalığında göz bebeği hunileşiyor.
Evet.
Dışarı doğru e, bir çıkıntı oluşturuyor.
Hı-hı. Evet.
Başka görmeyle ilgili e, acaba belirtileri var mı kişinin anlayabileceği?
Hı-hı. Tabii. Hastamız ortaokul ve lise yıllarında genellikle bu yaşlarda çarpık görme, uzağı bulanık görme ve biraz önce de dediğim gibi kullandığı gözlüklerinin numaralarının çok hızlı değişmesiyle kendini belli ediyor. Hem miyop hem astigmat numaralarında çok hızlı değişim oluyor. İlk belirti bu. Sonrasında tanıda gecikirsek bu sefer gözlükleri değiştirseniz bile hastamız artık doğru gözlük numarasıyla bile göremez hale geliyor. Bu hastalığın ikinci fazı.
Doğru gözlük numarasıyla bile göremeyen hastalarda olay zaten maalesef crosslink ve halka, yani cerrahi tedaviye gitmiş demektir.
Hı hı. yüzde yüze yakın hastaları tedavi etmemiz mümkün değil mi bugünkü şartlarla?
Bugünkü şartlarda cerrahi yöntemlerimiz, skleral kontak lensler, hibrit kontak lensler gibi ayrıntısına çok girip sizi üzmeyelim. Bu tedavileri başarıyla uyguladığımız için çok geç kalmamış hastalarda hastamızı cerrahi ve cerrahi dışı yöntemlerle kombine tedavi edilerek yüzde seksen ve üzerinde, genelde yüzde yüze yakın görmeye çıkarabilip orada tutuyoruz. Çünkü keratokonus tedavisindeki esas başarı hastanın görüntüsünü açtıktan sonra geriye düşmemesi için de gerekenleri yapabilmek. İşte bu nedenle genelde kombine tedaviler yapılıyor. E, ama hepsinin başında erken tanı. on on beş yaş aralığında mutlaka topografiyle bir göz muayenesi şart.
Hı hı. Bunlar çok güzel gelişmeler. Peki yine çok soruluyordur. Kişi işte keratokonus tedavisi gördü.
Evet.
Geçmişte ileride gözlükle ilgili problemler başladı. Lazer olabilir mi bu hastalar veya mercek takılabilir mi bunlara?
Şimdi bu soru aslında bizim oftalmoloji camiasında son dört beş yıldır en çok tartıştığımız, fikir ayrılığına girdiğimiz konulardan biri. Yıllardır bu cerrahi yapan bir hekim olarak söyleyeyim. Başlangıçta son birkaç yıl öncesine kadar keratokonus hastalarında gözlük lazeri yapılmadığını düşünüyorduk. Fakat yeni çıkan tedavi yöntemleri belirli şartlara uyan hastaların, ki birazdan söyleyeceğim, dikkatli bir şekilde gözlük lazeri olabileceğini düşünüyorum. Bu oran total keratokonus hastalarında yüzde on ila yirmiyi geçmez. Bir kere onu baştan söyleyelim.
Hı hı.
Tamamına yapamıyoruz. Ama yüzde yirmi ciddi bir rakamdır. Ne yapıyoruz bu tarz hastalarda? Yine önce de keratokonus tedavisini yapıyoruz. Hastalığı yeniyoruz, durduruyoruz. Sonrasında birkaç şart var. Bir, bir gözdeki toplam gözlük numarası dört dereceyi geçmeyecek şekilde. İki, topografik sonuçları, kornea kalınlığı ve korneanın yüzey değişikliği çok çok bozulmamış hastalarda. Yani aslında hastalığı erken seviyede yakalayabildiğimiz hastalarda, yine cross-linking ile beraber kombine ettiğimiz topography guided P R K yöntemiyle hastaya gözlük lazeri uygulayabiliyoruz. Ancak bu rutin excimer lazer şeklinde hastanın aynı gün iyileştiği, yüzde yüz başarı verdiğimiz bir tedavi yöntemi değil. yüzde yirmi oranında hastaların yüzde yirmisine yapabildiğimiz ortalama bir tedavi yöntemi. Ama artık keratokonus hastanın bu şartlara uyuyorlarsa gözlük lazeri yapabiliyoruz. Bu şartlara uymak kaydıyla.
Hı hı. E, mercek takılabiliyor mu?
Mercek takılabilir. Onun şartları biraz daha az. Yine başlangıçta tekrar edelim. Erken tanı, yine gerekli keratokonus tedavileri yapılacak. En az bir ila iki yıl hastalığın ilerlemediği, hastanın görmesinin tekrar düşmediği, hastanın topografik bulgularının bozulmadığını gördüğümüz hastalarda mercek tedavisi düşünebiliyoruz. Bunun için de gözlük numaraları çok yüksek olmalı ve hasta kontak lens ve gözlük kullanamıyor olması gerekiyor. Yani bu hastanın, bu hastalığın tedavisinde de e, mercek kullanacağımız hastalarda da belirli bir seviyenin üzerinde bozukluk olması gerekiyor.
Hı hı.
Keratokonus hastası ben ameliyat olmayayım, işte lens veya gözlükle durumumu idame ettireyim derse ne gibi bir tablo ortaya çıkabilir ileride?
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Eğer bu tedavileri kabul etmeyen hastamız on beş yirmili yaşlardaysa, yani otuz yaş ve altındaysa maalesef kendisini kalıcı ve çok ağır görme kaybı, hatta hidrops atağı denilen birkaç saat içinde görmesini bir iki metreye düşüren ciddi ataklar bekleyebilir. Ancak hastamız çok erken safhada ve kırklı yaşlara gelmişse hastalık otuz beş kırklı yaşlarda kendi kendine durduğu için bu hastalık ilerlemeyecektir. Ama genellikle on beş ile yirmi yaşlarda hastamızın pek bunu söyleme şansı yok. Çünkü bu tarz hastalar zaten bir ila iki yıl içinde görmeleri yüzde yirmi otuzlara kadar düşerek kendileri müracaat ediyorlar.
Hı hı. Peki son olarak keratokonus alanında çok uzmanlaşmış bir hekim olarak hocam kitaplarınız da var bu konuda yazdığınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Neler söyleyebiliriz? Hastalara ne gibi uyarıda bulunabiliriz?
Bizim için en önemli şey hastalarımızla birlikte ailelerimizin bu konuda bilinçli olması. Çünkü keratokonus Japonya'dan sonra dünyada en çok görülen ikinci ülkeyiz biz Türkiye olarak. Biz de yani Türkiye'de keratokonus insidansı, yani görülme sıklığı her iki bin kişide birdir. Bu da kabaca kafamızda şöyle canlandıralım. Her bir dört büyüğün Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'un stadını dolduracak kadar, tıka basa dolduracak kadar hasta var. Ve genç bir nüfus olduğumuz için bu sayı katlanarak artıyor. Buradan ailelere özellikle seslenmek istiyorum. on ila on beş yaş arasındaki çocuklarınızı mutlaka rutin göz muayenesine götürün. Eğer gözlük ihtiyaçları varsa mutlaka keratokonusu sorgulayıp bir kere olsun topografi çekilmesi gerektiğini hekiminize hatırlatın.
Hı hı. Peki, hı hı.
Topografi de şaşmaz çünkü.
Peki Japonya'dan sonra Türkiye dedik. Niye bizde bu kadar yaygın bu hastalık?
Evet. Bunun belirli bir sebebi yok. Çünkü genetik olarak aktarım yüzde on on beşin üzerinde değil. E, keratokonus tanısı koyduğumuz genç arkadaşlarımızın, hastalarımızın kardeşlerini mutlaka tarıyoruz. Ama çok düşük oranda keratokonus buluyoruz. Bunun belirli bir nedeni var mı? Gerçekten belirli bir nedeni yok. Ama bu kadar yüksek insidansa, yani sıklığa sahip olduğumuz için çok genç arkadaşları çok hızlı taramak gerekiyor topografiyle.
Evet, bunlar çok güncel ve faydalı bilgilerdi. Operatör Doktor Umut Güner Hocam, teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bitiriyoruz. Güzel bir gün ve hafta sonu sizlerin olsun efendim. Sosyal mesafeye, maske kullanmaya her zamankinden daha fazla dikkat edelim. Evlerimizde kalalım, güvende kalalım. Hoşça kalın.